Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. 5. sınıf Türkçe dersi 1. dönem 2. yazılı örnek sınav soruları. Bu sınav arkadaşlar Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından örnek olarak hazırlanmıştır. İlk sorumuz bize bir metin verilmiş arkadaşlar. Gerçek sınavda da öğretmenin size buna benzer bir metin verebilir ve buradaki birkaç kelimenin anlamını tahmin etmenizi isteyebilir. Muhsin Çelebi çekinmeden, sıkılmadan, ezilip büzülmeden çok rahat bir hareketle Şilte'ye yöneldi. Sadrazam hem önündeki kağıda bir şey yazıyor hem de içinden bu nasıl adam, acaba deli mi diyordu. Ama hayır, bu Çelebi çok akıllı bir insandı. Kimseye ihtiyaç duymayacak bir serveti vardı. Çamlıca ormanının arkasındaki büyük mandıra ve çiftliğini işletir, namusuyla yaşardı. Yoksullara, zayıflara, gariplere bakar, misafiri severdi. Devletine yürekten bağlıydı. Tek ülküsü Allah'tan başkaya kimseye boyun eğmemek, kula kul olmamaktı. Bilgisi, olgunluğu herkesçe biliniyordu. İlk kelimemiz servet, varlık, zenginlik, mal, mülk, garip, kimsesiz, zavallı olan, ülkü, amaç edinilen, ulaşılmak istenen şey. Bu arada arkadaşlar her bir tahmin 5'er puan olduğunu bu sınavda örnek olarak verilmiştir. İkinci sorumuz metnin yüzey anlamını belirleyebilme. Yeni bir metin verecektir öğretmeniniz. Bu metnin konusunu, ana fikrini, temasını öğretmeniniz sorabilir. Spinosaurus adlı dinozorların günümüzden 95 ile 100 milyon yıl önce Kuzey Afrika'da kara üzerinde yaşadığı düşünülüyordu. Ancak geçtiğimiz Nisan ayında yayımlanan bir makaleyle konu alan çalışma bu düşünceyi değiştirdi. Bu çalışmada Fas'ın doğusunda yer alan Kemkem bölgesindeki nehir yataklarında bulunan ve bir Spinosaurus'a ait olduğu anlaşılan kuyruk kemiğinden yola çıkılarak bu dinozorların suda da yaşadıkları ortaya koyulmuştu. Çalışmaya göre Spinosauruslar kuyruklarını birer kürek gibi kullanarak suda hareket edebiliyorlardı. Buradaki metnin konusu Spinosaurus adlı dinozorların yaşam alanı ile ilgili yapılan yeni araştırmalar ve bu dinozorların suda yaşayabildiklerini keşfetmesidir. Buna benzer örnek yanıtlar arkadaşlar burada verilmiş. Spinosaurus adlı dinozorun yaşam alanları olabilir. Spinosaurus adlı dinozor türünün yaşam tarzı hakkındaki bilimsel bir keşif olabilir. Spinosaurus Dinozorun yaşadığı ortam hakkındaki araştırmalar, Spinosaurus suda yaşayabildiğinin keşfedilmesi gibi farklı cevaplar da yazılabilir. Üçüncü sorumuz, verilen metindeki söz sanatlarını bulma. Kişileştirme söz sanatı yapabileceğiniz iki farklı varlık belirleyiniz. Bu varlıkları kişileştirdiğiniz birer cümleyi aşağıdaki alanlara yazalım. Seçtiğim birinci varlık toprak. Cümle: susuz bırakılan toprak hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Burada toprak kişileştirilmiştir. Seçtiğim ikinci varlık sınıf. Cümlem: son zilin ardından sınıf boynunu bükerek çocukların arkasından baka kaldı. Dördüncü soru, öyküleyici metindeki hikaye unsurlarını belirleme. Öğretmeniniz arkadaşlar size bir metin verecektir. Verdiği metindeki hikaye unsurlarını bulacaksınız. Uğur, yaz tatilinde köyde yaşayan dedesini ziyaret etmek için sabırsızlanıyordu. Nihayet okullar kapanmış ve ailesiyle birlikte köye gitmişlerdi. Köyde her şey bambaşkaydı. Kuş sesleri, çiçek kokuları ve yeşilin binbir tonu Uğur'u mutlu ediyordu. Bir sabah erkenden uyandığında dedesi ona seslendi. Uğur, bugün seni çok güzel bir yolculuğa çıkaracağım. Uğur'un heyecandan gözleri parladı. Dedesiyle şehirden uzak, görkemli bir ormana doğru yolculuğa başladılar. Dedesinin elinden tutarak ormanın derinliklerine doğru yürümeye koyuldular. Yol boyunca dedesi ona doğada bulunan hayvanlar, bitkiler ve ağaçlar hakkında bilgiler veriyordu. Uğur, dedesinin bu bilgisine hayran kalmıştı. Ormanda biraz ilerledikten sonra büyük, ihtişamlı bir çınar ağacının yanına geldiler. Dedesi burada durup Uğur'a dönerek dedi ki, "Bak Uğur, bu çınar ağacı tam 150 yaşında. Bu ağaçla tanıştığımda ben de senin yaşındaydım. Bu ağacın altında oturup hayaller kurardım." Uğur, çınarın gölgesine oturdu ve dedesiyle birlikte geçmişi, çocukluk anılarını dinledi. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadılar bile. Güneş batmaya başladığında eve dönmek üzere yola koyuldular. Uğur o gün öğrendiklerini ve yaşadığı macerayı uzun süre unutmayacağını biliyordu. Buradaki olayımız Uğur'un köydeki dedesini ziyaret etmesi ve dedesiyle birlikte ormanda yaşadığı macera. Şahıs kadrosu Uğur ve dedesi, mekan Uğur'un dedesinin yaşadığı köy, orman, zaman yaz tatili. Beşinci soru, sağlıklı beslenmenin yararları konusunda bilgilendirici bir paragraf yazalım. Yazınızda tanımlama, örneklendirme, benzetme, karşılaştırma gibi düşünce geliştirme yollarından en az birini ama, fakat, çünkü, böylece gibi geçiş ve bağlantı ifadelerine en az birine yer verelim.
Sağlıklı beslenmenin yararlarının bilgilendirici bir metin içinde yazıldığı düşünme geliştirme yollarından en az arkadaşlar birini kullanmamız gerekiyor. Buradaki şartları da tamamlamamız gerekiyor. Sadece bu konuyla ilgili herhangi bir paragraf yeterli olmayacaktır. Örnek yanıtımız arkadaşlar. Sağlıklı beslenme vücudumuzun ihtiyacı olan vitamin ve mineralleri dengeli bir şekilde almak demektir. Sağlıklı beslenme bir otomobilin yakıtı gibidir. Burada bakın benzetme yapılmış. Bir otomobilin iyi çalışması için nasıl ki kaliteli yakıta ihtiyaç varsa vücudumuzun da iyi çalışması için sağlıklı besinlere ihtiyacı vardır. Sağlıklı beslenen kişiler daha enerjik olur. Çünkü vücutlarına gerekli besinleri alırlar. Böylece günlük aktivitelerini daha kolay yaparlar.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.